Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem böyle bir kargo hazırlayalım hem de balkonda böyle sukulentler ne durumdalar. Hem sizlere bunları göstermek istiyorum. Hem de neler yapıyorum aslında, ne aşamalardayım. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Sizlere de hem böyle bir göstereyim hem de böyle kargoyu hazırlayalım istiyorum arkadaşlar. Şuradan böyle ben artık dikimlerini yapmıştım. Bakın hep köklenmişler, yavrulamışlar. Böyle hazırlayalım. Çıkartıp hem de diyorum böyle güzelken yeni yeni kökler yaptı. Tam mevsim itibariyle aslında şöyle bakıyorum neler verebilirim diye. Bunu da alalım. Köklenmiş bile. Mevsim itibariyle arkadaşlar köklenmeler çok hızlı oluyor. Maşallah diyeyim. Hani çok çabuk hemen tutunup yerleşiyorlar yani. Şuradaki akalisleri de alayım. Şu anda sulama yapamıyorum. Bakın bir hafta olmadı diktim. Çok güzel kökler vermişler arkadaşlar. Sulamalarımı yapamıyorum dediğim gibi. Havalar çünkü hala çok sıcak geçiyor aşırı derecede. O yüzden bitkilerimde tabii ki susuzluk hakim. Yani buna şu anlık yapabileceğim hiçbir şey yok. Mecburen sağlıkla ilerlemeleri açısından bu şekilde devam ettirmeye çalışıyorum. Düzenlemelerim bitti mi? Biraz da bundan bahsedeyim. Şunları da koyalım. Çok güzel türler arkadaşlar. Bunlar akavlisler. Çok güzeller yani. Düzenlemelerim kabaca şöyle bitti diyebilirim aslında. Evet, burada da Altair varmış. Şimdi gördükçe topluyorum aslında. Onu da verelim. Şöyle bakın, bu da Altair sukulent. Bitmek üzere. Çoğunu düzenledim. Şurada böyle kalanları birleştirdim. Hep bir araya aldım. Tabii yapraklar çıkıyor, çıkıyor yani. Onun önüne geçemiyoruz arkadaşlar. Birçok gönderim yaptım biliyorsunuz. Şu Mendoza'yı da alalım. Ama yine de tam olarak bitmedi. Tabii hepsini yerli yerine düzenli bir şekilde henüz yerleştiremedim arkadaşlar. Çok aşırı bir güneş olduğu için haliyle böyle cam önlerindeki o alanlar bu aşamalarında hiç güvenli değil. Direkt yakıp kavurur yani o derece.
O yüzden ben de hala böyle düzenlerini bir yer düzenli bir şekilde yapamadım yani. Hala böyle emaneten duruyorlar bazı yerlerde. Bakın buraları hep böyle güzelce koydum arkadaşlar. Aslında şuradaki öbeği de almak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle çıkartayım. Bakar mısınız ne kadar güzel büyümüş. Bir yapraktan böyle çoklu bir öbek. Şöyle mi dursa? Evet bakın. Şöyle bir gövdesi var. O da böyle ister ayırır, ister böylece de dikebilir. Yani her türlü olur yani arkadaşlar bunlar. Daha tabii ki yine böyle neler koyacağım bir bakarım neler istemişti. Özellikle onları da koyacağım için. Şimdilik şöyle gözüme çarpanları hemen alıyorum. Güneş çok etkili arkadaşlar. Sulamalarınıza dikkat edelim. Yani ben öyle yapıyorum. Hatta size şu salon camını göstereyim. Buraları evet açtım. Ama salon camını şöyle bir göstereyim size. Çok ışıktan gözükmüyor ama gördüğünüz gibi file koydum arkadaşlar. Şurası açılmış. Sizler de şöyle görebiliyorsunuz. Şu anda fileyle korumaya çalışıyorum. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi onların hepsi daha yeni dikim yapıldı. Yerlerinden oynadı. Haliyle de sağlam değiller yani. Evet birçoğu güneşe alışkın ama bu dönemdeki güneşten ben gerçekten tedirgin oluyorum. Bir anda yakabiliyor arkadaşlar. Çünkü ben onu yerlerinden oynattım. Haliyle de ne oldu? Bitki güçsüz ortada yani. Direkt güneş gelip onu haşlayıp eritebilir, yakabilir. Yani mahvedebilir yani kısacası. O yüzden oradakiler direkt güneş, öğlen güneşine maruz kaldıkları için onları mecburen o şekilde fileyle kapattım arkadaşlar. Çünkü başka alabileceğim bir alan yok. Yani tamamen mecburiyetten yapmış olduğum bir durum. Şuraya bakıyorum daha neler ekleyebilirim diye. Yani aman diyeyim, dikkat edin arkadaşlar. Bir anda haşlanabilir yani. Şunu da alayım. Bakın bu da köklendi artık. Sadece su depolaması lazım. Çok güzel bu da. Kubik Frost. Şunu da koyalım. Bu şekilde arkadaşlar, yani ben de durumlar daha henüz tam olarak oturmadı yani. Şuralara bir bakarız yine. Belki şundan da keserim. Buraları zaten ortada kalanları ben eklemiştim hep buralara.
Şimdi şöyle bakıyorum. Açılan yerleri yine doldururum arkadaşlar. Hiç sorun değil. Küçük yavrular var hep elimde. Şu led şeyi de alalım. Sedum Joyce. Sedum Joyce'ları şuraya da koyalım. Bakın bir de Little Gem ekledim. Little Gem'i de hep şey söylüyorum. Buna da Sedum Joyce diyorum. Bu da Little Gem. Yani gördüğünüz gibi çoğu susuz arkadaşlar. Ama mecburen bu şekilde yani kargoluyorum. Zaten söylüyorum da hani susuzluk var. O yüzden hani başka bir düşünceye girmeyin diye hani haber veriyorum. Onlar da isteyip istemediklerini söylüyorlar zaten, olur olmaz. Ona göre ben de yani önden söylüyorum, yani biliyorlar. Zaten şu havalar bir serinlesin güzelce. Her şey yoluna girecek hayırlısıyla arkadaşlar. Kana kana güzel güzel sularını alacaklar. Fred ekledim zaten. Bu arada bunları da bir sulama yaptım. Buraya aldım. Direkt güneşe maruz kalmasınlar, haşlanmasınlar diye. Buralar benim biraz daha kuytu oluyor ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Daha 2 hafta önce ben bunu değişimini yaptım. Daha yeni dün akşam sulama yaptım yani mecburen. Yine de şu havai köklerini görüyorsunuz. Bakın nasıl havai kökler yapmış. Yani korktum, niye yalan söyleyeyim. Çok tehlikeli dönemler çünkü. Yani serinlik yok şu anda. Türkiye genelinde zaten sıcaklık, gündüz sıcaklıklar çok yüksek yine. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Ben buradaki bronzelerimi hep budayarak tabii ki dikmiştim biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki gövdelerini atmamıştım, yani bilerek yaptığım bir durumdu. Ve görüyorsunuz bakın hep minik minik yavrular patlamaya başlamış. Şuralarında, uçlarında da gözüküyor. Hepsi böyle güzel güzel yavrulamalarına bile başlamışlar. Şöyle çok güzel görünüyorlar. Daha başka neler ekleyebilirim diye bakıyorum arkadaşlar. Diğer camlara da tabii ki gideceğim, bakacağım. Ona göre böyle artık eklemelerimizi yaparız. Balkon dediğim gibi daha henüz düzenlenmedi. Şöyle şu anda kabaca şöyle duruyorlar arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Buraları böyle bir değiştirdim. Tabii bir sürü bebekler çıktı. Hepsi çok güzel bir şekilde böyle düzenledim arkadaşlar. Şu anda bunların birçoğu cam önlerinde, hani demirin altına, alt kısmına gelecek şekilde duracaklar. Ama dediğim gibi bunlara güneş değdiği gibi yakıp eritip kavurur yani arkadaşlar. Çünkü tamamen savunmasız bir halde bekliyorlar yani. O yüzden olabildiğince güneşten korumaya çalışıyorum. Bunlar böyle güzel güzel renkler alır umarım.
O zaman camların önlerine geçtikten sonra şöyle kabaca bir ortalıktan kalksın diye, daha fazla böyle topraksız kalmasınlar diye arkadaşlar yaptım yani. Elimden geldiğince düzenlemeler yapıyorum. Şunu da ekleyelim. Zaten artık şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane daha kargom var. Onu da şurada. Bakın onu da göstereyim. Onu böyle koydum. Bunlar Mersin'e gidecek. Bir de şöyle bir koyalım. Bunlar İstanbul'da arkadaşlar. Elden teslim edeceğim. Hem de tanışmış olacağız. Yani bu kargoyu Necla Hanım'a hazırlıyorum. Bunları da Şerife Hanım'a özellikle istediği türlerden. Zaten o birçok türü edinmiş. Benden özellikle istediklerini ayarladım. Bakın buraya kiviyi de ekledim arkadaşlar. Yavrulu ve yavruları da geliyor yine. Onu da onun için ekledim. Sedum clavatum. Yani her zamanki türlerimden aslında ekliyorum. Bayağı güzel marrow var. Akalisler işte, kubik frostlar. Bunlar zaten bildiğiniz gibi. Bu da burada böyle yavrulu bir tane Paraguayense. Yani dediğim gibi birazdan içeriden yine böyle eklemeler yapacağım. Diğer camlarım da hep yine dolu. Kızımın odası falan. Oralara da güzelce koydum. Şimdilik orada korunaklı bir şekilde durmaya çalışıyorlar. Şuraları görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bebek bebek ya bunlar. İnci gibi dizdim. Şunların tatlılığına yani. Şimdi kışın öyle güzel olacaklar ki inşallah. Şöyle şöyle koydum yani. Yeni yapraklar işte, yavrulayanlar. Buralarda da vardı. Şu türü, şunu da alayım. Bu bir köklü değil. Bunlar boyunu uzamıştı. Kesmiştim ama güzel bir tür. Onu da koyalım. Biliyorsunuz ufacık bir fide bile olsa gayet iyi oluyor arkadaşlar. Şundan ekledim. Başka? Bakın daha burada yapraklar bile var. Yani bunlar da hep yerlerine <laughs> artık ilave edilecek. Şöyle kaldıralım. Hatta ben ona böyle tespih sukulent de keseyim. Evet. Tespih sukulenti de ekledim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Birçok türden var zaten. Umarım sağlıkla böyle güzel güzel büyütürler. Bunlar İstanbul'da dediğim gibi. Necla Hanım'a böyle elden teslim edeceğim. Hem de tanışmış olacağız. Böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz bende bir iki tane de kaktüs vardı. Onları da ekledim. Ben de olmuyorlar yani. Bunlar da Mersin'e gidecek. Böyle sağlıkla, keyifle, güzel güzel büyütmek nasip olsun arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.